Allah Teala'nın varlığına delalet eden ayetler arasında derin bir münasebet var. Bu münasebeti neyle anlayacaksınız? Akılla anlayacaksınız. İnsanı hayvandan ayıran en temel hususiyet bu. Cenab-ı Hak hayvan nasıl yarattıysa hayvan öyle duruyor. İnek aynı şekilde duruyor. Hayvan, öküz neyse aynı, değişmedi. Tavşan değişmedi. At değişmedi. Onlar aynı duruyorlar. Ama insana Cenab-ı Hak aklı verdi. Aklıyla insan Kur'an'ı anlıyor. Aklıyla eşyayı anlıyor. Aklıyla dünyayı anlıyor. O adam, o insan bugün bu aletleri, uçağı vesaireyi onları icat etti. Peki neyle oldu bu? Akılla oldu. Yani sen o aklı veren, ihsan eden, ikram eden Allah Teala'yı unutuyorsun, alete bakıyorsun. Yani tarih boyu farklı zamanlarda farklı aletler icat edenler hep oldular. Batı'nın yüz elli yıllık bir hakimiyeti var. Ama ondan önce Müslümanlar Abbas halifesi Roma hükümdarına çalar saat gönderdiğinde her saat başı saat çalıyor. Hükümdar etrafındakiler odayı terk ettiler. Bunun içinde cin var, bizi de çarpar diye. Batı Orta Çağ'da böyleydi. Ama İslam nerelerdeydi kardeşlerim? Fakat Batı'nın o sihrinden etkilenenler, mustaripler yüz elli yılı görüyorlar. Ondan öncesine dönmüyorlar, bakmıyorlar. Peki akılla eşya arasında, yani Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle kainat ayetleri arasındaki münasebeti ancak akılla anlayabiliriz. Hayvanda bu yok. Akıl da sürekli gelişiyor. Sürekli akılda bir terakki var. Sürekli akılda bir yücelme hali var. Eğer o olmasaydı anlayamazdık. Hikmetleri idrak edemezdik. Şimdi Allah Teala buyuruyor ki: "İ'lemû ennemel hayâtud dunya la'ibun ve lehvun ve zînetun." Bu dünya hayatı oyundur, eğlencedir. Yani bunu bilin diyor. Sonrasında bir sonraki ayet: "Sâbikû ilâ mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduhâ ke'ardis semâi vel ard." Ardından da Allah'ın mağfiretine koşun, cennete koşun Hadid suresinde buyuruyor. Yani dünya oyundur, eğlencedir. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Mallar, çocuklar hep sizin için imtihan vesilesidir. Onlar burada kalacaklar, bırakacaksınız, gideceksiniz. Dünyayı imar edin ama dünyaya takılmayın. Asıl sabiku ila mağfira. Allah Teala'nın affına, rahmetine koşun. Siz cennete koşun, cemalullah'a koşun. Bize bunu söylüyor. Dünyaya bakıyorsun, Batan her şey size sadece hay ve la yemut olan, ebedi olan Allah'tır, onu söylüyor. Kur'an'a bakıyorsunuz, kainatla Kur'an arasındaki o irtibatı kuruyorsunuz. Akıl bu işe yarıyor. Kardeşlerim, akıl bize diyor ki, neden bu dünyadasın? Evet, dünyayı yap, dünyayı imar et ama sen bu dünyaya, bu dünyadan ayrılmak üzere geldin. Allah Teala'ya kul olmak üzere geldin.